Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sabotaj oynayacağız. Sabotaja ilk defa giriyorum. Ee, videoda tepkim vesaire görün diye. Ee, biraz da O B S sıkıntım var ama inşallah bu videoda bana çok fazla sorun yaratmaz. Ee, hediye kazandım diyor. Ne diyor bana? Sistem size M dokuz için ha, dürbün vermiş. Öyle mi? Glock için veriyor. U M P için veriyor. Ba- bayağı bir sistem bana dürbün veriyor. Oo, çok güzel karakter değil mi ya? on numara karakter lan. Karakteri göremiyoruz ama böyle tam görmek isterdim. Vallahi ilk defa girdim. Bora on iki var. Bak sen, bak sen. <laughs> Ulan vallahi. A W P var. Ee, Desert Eagle, A K on dört zaten terörist, polis, yok teröristle asker kapışması gibi bir şey herhalde oyunda. Öyle olduğunu görmüştüm. Açıkçası hiç oynamadım. Ee, bir kere de videosunu izledim. Onu da anlamadığım için bir de heyecanımı videoda gösterip oyunda görmek istedim. Ee, o yüzden birazcık şeydeyim yani. Ee, ha, bu ne lan? Ee, C S G O gibi bir şey var burada. Ha, bunlar zaten var bizde diyor ama ha, C S G O gibi. Hmm. Anladım. Neyse biz direkt oyuna gidelim hızlı başla. Ha, en harika yok. Biz mod seçelim. Ölüm modu. İstihbarat, eleme alan. Sabotaj, takım maçı, herkes layık. Bölge koruma, istihbarat. İstihbarat niye hiç göstermiyor? Neyin ne olduğunu. Eleme alan. Eleme, bölge koruma, sunucu seç. Harita da varmış. Haritalara bakalım. Galata var. Hangar var. Ofis var. E, petrol platformu, liman, kervansaray falan filan. Biz Galata'ya bakalım ya. Galata eleme, eleme diyelim. Silah, makine, yok hepsi olsun ya. Hepsi olsun. Niye şey olsun ki? Yok, ben şuraya geçmek istiyorum. Oo, burada bekleyeceğiz o zaman birazcık. Oyunun başlaması için. Evet, biraz bekleyeceğiz galiba. Şöyle yapsam hemencik, e, hazır ol desem. Bekleyeceğiz mi? O zaman şöyle yapalım. Ben biraz sıra gelmeyecek gibi geldi bana. Yenileyim. Şöyle yapacağım. Ee, ha, namlu sunucusu bayağı doluymuş. Acemi sunucusu var. Fişek. Biz direkt bunda başlayalım. Ha, hiç önemli değil. Takım maçı, hangar, ee, dürbün seçilmiş. Olaya katıldı. Ne diyor? Ha.
Bunlar da he tamam durun. Ben dolu olduğunu görmemişim. Takım maçı bu var. Herkes tek bitiyormuş bu zaten. Ee, normal bir maç bulamadık ya. Neyse önemli değil. Hazır ol verelim. Oyunu bir görelim biz önce. Ee, nasılmış, nasıl gidiyormuş falan filan. Bir şöyle bir fiziklerini, aerodinamiklerini, saçımıza bakalım. Saç niye böyle duruyor benim ya? Bir dinamiklerine bakalım, fiziklerine bakalım. Yalnız bir C S G O havası gördüm. Sonra menüde bir değişiklik oldu. Sonra şeye geçtik. Ee, Zula, Zula sistemine geçtik. Vallahi bilmiyorum. Evet, sadece e, şey için Glock on dokuzda oynayabiliyoruz şu an. Yani küçük silahlar aktif. Tak tak aktif. Evet. Düşman gördük. Da fizikler biraz bilmiyorum. Aerodinamik hakikaten Zula'dan kötü gibi biraz ya. Vallahi öyle gibi birazcık. Vay. Şeydeki gibi C S G O'daki böyle zıplayabiliyoruz. Da yani bilmiyorum, ben tak tak olunca da oynayamıyorum herhalde biraz. Ama iyi oynuyor millet ya. Bayağı güzel oynuyor. Bir de benim fare biraz hızlı dönüyor ama sıkıntı yok. Amına koyayım. Adam bana geri dönecek şimdi. Hop. Bakayım şuralarda biri var mı? Oda da, oda da çok dolu değil ama yani bilmiyorum, hani oyunun aktifliği şu an için ee, fena değil gibi. Yani da zıplamalar çok meşrutiyet olmamış mı be? Böyle ölümler falan, adam kendini yere atıyor falan. Yani ne bileyim, çok da eleştirmemek lazım da. Oo. Desert Eagle geldi. Onu he ben silah alabiliyordum değil mi? Doğru. Ha on beş bin lira falan filan oradan mevzusu. Doğru. Ben salak gibi Glock'la gidiyorum ya her yere. Allah'ım. Hop hop. Hayırdır kardeşim? Hmm. Şimdi bu oynadığımız bizim herkes tek miydi? Yok, herkes tek değil. Bu takımlı e, ölüm maçı gibi bir şey. En pahalısını ver bana. Rovel, Revolver'da oynayacağım da. İnşallah C S G O'daki gibi değildir bu da. Kodlar modlar dönüyor. Neydi? Burasının adını unuttum ya. Odanın adını unuttum. Tüh. B. Ha. B bölüm var yine. A bölüm var. Evet, onları ayırmışlar. Ya bilmiyorum. Zaten her oyunda bir C S G O mantığı yürüyor. Yani bu artık garanti. Fakat Zula ve C S G O, C S G O çakması gördüm diyecektim. Evet, adam beni revolver'la öldürdü. He tamam, otomatik alıyor bundan sonra öyle mi? Okey. Tabi bilmiyorum. Bu harita bu kadar insana göre çok büyük değil mi ya?
Bu arada grafikler efsane. Hakikaten ben şu an bu alan bakımdadır. Lütfen izinsiz girmeyin. Bıdı bıdı yazmışlar. Ne oldu? Ha, bir kastık bir donduk arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir gittik geldik. Oo, kafadan aldım ha. Güzel. Ama şunu diyeyim yani ee, bayağı iyi ha revolver. C S G O'daki gibi falan değil ha. Çok iyi yani. Hakikaten hakkını veriyor. Bu arada ben düşman <laughs> sahası neresi değil onu çözemedim daha. Onda bir sıkıntımız var. Kafama göre gittik, gidip geldiğim için. At, at. Lan! Oha salak lan beni görmüyor. Bak bak. <laughs> Ya böyle mantık sorunu var işte. Ya da bilmiyorum, oynayanlar biraz gerizekalı ama. <gasps> Bak alırım ben bunu. Hatta bıçakla alırım. Ya mal mısın amına koyayım? Aman. Bir izin ver de bir çatışalım kardeşim ya. Niye böyle yapıyorsun ki yani? Sıkıntı büyük. Yalnız hakikaten Revolver'ı bayağı beğendim. Yani şey C S G O'dakinin mantığı hiç yok. Çok güzel. Ben C S G O'da bunu rastgele kullanmayı severdim. Burada şey yapmak güzel. Ama biraz mermi tabii sıkıntı. O yüzden Desert Eagle'la devam edelim. Ee, daha mantıklı olur. Ama grafikler efsane ya. Hakikaten. Fakat şey gibi böyle oyun biraz büyük çaplı gibi. Yani hani insanların duruşu, silahlar biraz büyük duruyor. Ee, eğim mesela biraz kötü gibi. Eğim konusunda pek şey yapamadım. Taramalı tüfek de kullanmadık daha. Durun bakalım daha neler olacak. Bilmiyoruz. yüz ellide bitiyormuş. Bayağı oynayacağız o zaman burada. Bakalım oynayalım, sıkıntı yok. Bu arada e, buraya böyle bir şey yapmışlar. Acaba bu... Bravo. Bravo. Oyun setini incelerken ölmek gerçekten harika bir durum. Evet. Bıçak şöyle vuruyoruz. Böyle vuruyoruz. Ananız. Abi adama gösterirken vurdum ya. Bu arada çok beğendim. Oyunun gerçekten grafiklerini çok beğendim. Ee, hakikaten kendini gösteriyor derken biz de bıçağı yedik. <laughs> Nereye gidiyorsun kardeşim? Kardeşim nereye gidiyorsun? Ya biraz fevri hareketler var oyunda ya. Can sıkıcı yani. Siktir git lan. Aa, ama bak güzel öldü. Can çeke-, çekişerek falan öldü. Güzel öldü evet. O iyi olmuş. Vallahi bilmiyorum hani Türk yapımı. Güzel oyun. Oynanır. Oynanır mı? Oynanır. Bakın şimdi ben daha oyuna yeni şey yaptım. Hani hiç şey yapmadığım halde e, C S G O'dan geçiş diyelim. Hani ya Zula falan da oynamıştım var. Wolf Team oynadım. Wolf Team gerçi şey değil. C S G O da değil de yani şey olarak hani silahlı böyle bilgisayar e, F P S oyunlar için. Yani fena değil, oynanır. Ücretsiz. Ha, C S G O da ücretsiz, <laughs> o da ayrı konu ama yani oynarım yani, canım sıkılında, sıkılınca oynar mıyım? Oynarım. Hani o kadar da kötü değil mesela. Zula da o kadar kötü değil. Fena olmamış ya, ben beğendim gerçekten. Hakikaten. Böyle bölüm. Oha! Ne diyor? Stüdyo müzidyo var. Kral bana oradan sıkıyorsun ama yakışmıyor sana yani. Öldürürüm. Ee, şeyi al işte. Al işte ya. Ha ben terörist miymişim ya? Ben ondan ölüyorumdur abi. Terörist olmayayım ben. Ha M'ye basınca map büyüyor. Falan filan. Camlar kırılmıyor. Kurşun geçirmez galiba. Kollar oynuyor buradan. Evet, oradan bizim eleman gidiyor. Hop. Dayama döşemeyle. Bu ne? Revolver'la oynuyor. Ya bilmiyorum. Revolver da fena değil aslında da. Bakayım. Ya bu da altılık alıyor falan. Yo, yedilik alıyormuş. Oha, susturucu takılıyormuş. Tabii ben de susturucu olmadığı için görmedim hiç. Oha. Bunun canı gitmiş herhalde de. E biz Revolver'la oynayalım o zaman. on numara silah yani. Ben kendim Desert Eagle'la boşuna şey yapıyormuşum. Hiç dikkat etmedim. Bu ne abi? Merdivenler diyor. Güzel. Ya ama ama şunu görmek isteği çok güzel ya. Stüdyo işte, ne bileyim merdivenler. Hani bu yazı fontu ya hani Türkçe e, hakikaten on numara kullanılıp bunun desteği Türkler tarafından verilince işte insan orada bir farklı oluyor işte. Yani o hakikaten onun hakkını hiçbir oyun veremez açıkçası. Yani tamam bazı oyunlarda Türkçe desteği falan var ama bu başka hissettiriyor insana, yani bu başka hissettiriyor. Ya bunun hakkını hakikaten hiçbir oyun veremez. Ki zaten bazı oyun yapım firmaları hala bir Türkçe'de getirmemek konusunda dil desteği olarak ısrarcı, neden bilmiyorum. Yani o kadar da yani Türkiye'de bilmiyorum oyun oynamak ya da oyun oynayan kişi sayısı da az değil yani, küçümsenmemesi gerekiyor.
E ben aman aman. Evet arkadaşlar, şimdi ee, biliyorsunuz küçük silahlarla oynadık. Yani tak tak moduna girmiştik. Yine ölüm maçı, yine ofisteyiz. Fakat bu sefer ağır taramalı silahlarımız, yani normal e, makineli silahlar açık. Ben Groza ile başlayacakmışım. Groza'yı seçtim. Evet, bravo. Hemen öldüm. Hemen öldüm. A U G seçelim abi. Benim A U G silahımdır. Biliyorsunuz C S G O'da falan ben A U G'la oynarım. Nasıl, nasıl zıpladı lan o adam ya? Evet. Bir görelim. Vallahi silahların tutuşu, görünümü falan fena değil. Oo, o neydi la? Alamadık iyi mi? Bizim adam aldı. Ben keşke alabilseydim. Ne salak mısın oğlum sen ya? Evet. Dürbün kısmı bu şekilde. Dürbünümü açtım kapattım gibi. Ee, yani ananı ne o elindeki? Hmm. Avuk. Ne var başka? Ee, A K yetmiş dört var. A K kırk yedi yok. Bilerek mi koymuşlar ismini anlamadım ki. yetmiş dört kırk iki. İlginç. Evet, bunda da bu şekilde dürbün. Ya bilmiyorum. Ben biraz eğime alışamadım. Bu konuda sıkıntım var. Ama haritayı biraz çözdüm mesela. Bak şu an e, çok da fena değilim yani. Allah! Hmm. Bakın harita kısmında bana sıkan kişinin nereden nasıl sıktığı görünüyor. Ya da yakınımda biri sıkıyorsa. Ama bu kadar da olmaz birader ya. Üstüme geliyorsunuz ama. Aa, lütfen yani. Ya da yakınımda biri sıkıyorsa ben onu haritadan görebiliyorum. Şu an kulaklık falan takılı değil zaten. Gerizekalı gibi oynuyorum da. Ben o adama sıktım aldım ya. Ha, Kaz. Görüntü hoş değil. Bizim adam çok profesyonel oynuyor. Böyle bir manyaklık yok. Allah. Yok ya. Bu adam nasıl bu adam bizi bu kadar vurabiliyor? Groza ile vurdu. Bir dakika, ben Groza ile oynayayım bir de. Ama silahları mesela ben hiç böyle görmemiştim ya. Bu oyunda hakikaten bir değişik duruyor ve alın size. <laughs> Oyun bitti. Evet arkadaşlar, şimdi Galata'yı göreceğiz. Zaten ekranımıza Galata geldi fakat e, şimdi göreceğiz. Yani oyun modu bulması biraz zor. Şimdi oyun yeni çıktığı için biraz daha sunucular şu anda boş. Ee, bakalım göreceğiz. Ben sırf girmek için hani şey yaptım. Sabotaj modundayız. E, tüm silahlarımız açık. Ya bir de nedense oyunda böyle bir sniper, işte ne bileyim, e, ne oldu lan, oyun bitti. <laughs> Oyun bitti. Evet sevgili dostlar, oyunumuza devam ediyoruz ve Galata'dayız ya. Daha demin oyun bitti. Şaka gibi, vallahi şaka gibi. Evet, sekiz dokuz Saniye sonra başlayacak. beş, üç, iki, bir. Evet başladık. Hadi bakalım. Tabii ilk el tak takla. Aa, bombayı imha et diyor. Aha ben bombacıyım. Yok lan bende değil bomba. Ha, kırmızılar taktik mi? Forge. Ben Forge'um. Maviler taktik. İlginç. <laughs> Ben şimdi tek başımayım ama. Tek başımayım ama ben makinelim yok. Adamın as... Ay, keşke Gorza alsaydım. Ne aldım? on sekiz. Neyse sıkıntı yok. Aha! Allah'a şükür ya. İki tane adam geldi yanıma. Allah'a şükür. Kendi başıma oynuyordum iki saattir. Pampa nereden gidiyoruz? Sen önden git de ben biraz acemi oynuyorum oyunu. Bunlar klana mılana girmiş herhalde. Sanman yazıyor başında. Bilmiyorum klan mılan var mı, öyle şeyler var mı? Ama varsa iyi. İyi yani. Bu arada benim sesim inşallah kötü çıkmıyordur arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Oyunun sesi daha fazla çıkıyorsa sıçtık. Samimi diyorum, sıçtık. Bu arada fena değil ha. Hakikaten Galata'nın görüntüsü de. Ya benim grafikler biraz şu an düşük. O yüzden e, tam bir manyak bir oyun grafiği beklemeyin ama şeye bakıyorum ben ya. Genel dizayna, öyle yerleştirmelere falan filan. Hiçbir problem yok yani. Öyle kötü durumda değil. Bu arada onlardan iki kişi, bizden de iki kişi ölmüş ve biz şu an iki kişi takılıyoruz ve öldü. Aha bizim adam oynuyor. Evet, kaybettik. Bizim adam da öldü. Daha kazandığımızı göremedik. İnşallah göreceğiz. Oo, avım açıldı. Nişan silahlarına hiç bakamadık. Onlara da bir dahaki ele bakayım ya. Bıçak bir tane, bomba bir tane. Zaten param kalmamış, alamıyorum. Oo, bayağı çoğaldık. Çok güzel. İlk rounda göre harikayız. Şu taraftan gidelim. Vallahi şimdi bomba bomba kuruyor herhalde. Maviler kuruyor. Biz kurmuyoruz. Biz de onu imha ediyoruz işte. Biz askeriz. Onlar <laughs> orospu çocuğu. Ama öyle bir tip var yani karakterlerde hakikaten. Evet, mükemmel bir şekilde. Buraları falan ne zaman çözdünüz ya? Gerçi sabotaj çıkalı bir hafta iki hafta oldu mu ya? Çok iyi gidiyorlar ha. Hakikaten. Bunlar ikisi bir miydi? Evet. Yok. Evet. İkisi bir. E, diğerleri e, şey değil. Şu an biz üç kişi, yo, dört kişiyiz biz. Onlardan iki kişi öldü. Kankalar bana da bırakın bir. Aa, bomba kuruldu. O öldü bizim adam. Ölmeyeydi iyiydi. Kanka gir. Kanka girdim mi? Allahu Ekber. Ben de öldüm. Ya ben oynayamıyorum ya. Delireceğim ya.
Oynayamıyorum arkadaşlar. Oh, Mauser. Oh, fuck. Fena değil mi? Silahın duruşu çok güzel değil mi? Böyle tahta kaplama falan. Ciddi ciddi şey yapmış. Ağaç göstermişler de. Mükemmel, evet. Ben bu silahla oynayamayacağım ama neyse. Yo, arkadaş da almış herhalde. Evet, bu da almış. Şimdi bu noktalar neresi ya? Haritada görebiliyoruz ama. Hadi. Çık tabi kafana sıkayım. Aa, sekiz x'e kadar destek veriyor. iki x'e kadar düşüyor. Güzel. Sevdim. Fena değil. Ha? Puf! Amını dilini sikeyim. Bomba kuruldu. Bombanın kırk iki saniyesi var. Evet. Bizim Luffy. Luffy! Bombayı imha et oğlum. Luffy! Luffy! Evet, ben daha izlemedeyim. Bizim takımdan bir kişi kaldı. Bizim takım eksilmiş ya. Bizim takım eksilmiş anasını satayım. Ne? Ha bizim adam imha ediyordu, öldü gerizekalı ya. Hafif makinelere bakalım. U M P benim yine sevdiğim bir silahlardan. Bakalım dürbün. Sekme var mı ona da bakacağım da robot başlamadı. Nerede lan? Ha ne dürbünle falan geleceksin pezevenk. Aa, çok iyi atış ediyor. Yürürken nasıl? Fena değil. Beğendim. Allah! Ya arkadaş sen beni nasıl öldürdün tepeden ya? Tepen Luffy! Luffy seni izliyoruz yine. Luffy ölecek. Luffy öldü. Oha! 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 Manyak öldük. Çok manyak öldük. Ee, FAMAS kullanamadık. FAMAS'ı göre. Oo, FAMAS güzelmiş ya. Bir de bir bakacağız. Birazdan oyun modundan çıkayım. Bakacağız. Bu arada ben bayağı parlamış görünüyorum. Bakın. Bakın. Şimdi üç kişi biz buradan gerizekalı gibi gidelim. Evet, biz buradan gidelim. Luffy! Seni takip ediyordum sen. Takip. Luffy! Amına koyayım Luffy bir zıplayamadın ha salak. C S G O oynayaydı. Oğlum ben niye başladım yine girdim ya. Ben önden niye giriyorum arkadaşlar? Sinirlerim bozuldu. Şimdi çıkacağım atacağım oyunu. Ölüm maçı yok mu amına koyayım ya? Evet sevgili dostlar, şimdi Agora haritasındayız. Ve herkes tek oynuyoruz. Bakalım bunda nasıl olacak onu bilmiyorum. Ee, bir takım yok sanırım. Var mı yok mu bilmiyorum. Göreceğiz yani, her şey Allah'a emanet gibi. Bize on bir bin sekiz yüz lirayla başlatıyor. Aa, zırh ve alabiliyorum. Okey. Ee, Bomba alayım. Evet, tabancamı alayım. Yani bayağı güzel şu an on numara. Herkes tek dediğim gibi. Bakalım bu oyun modda sırf haritaya bakmak için girdim aslında. Bir de ya sabotajda ciddi canım sıkıldı ya. Ben sevmiyorum o tür oyun modlarını. C S G O'da bile ölüm maçı atan, atan adamım ben ya. Yani sıkıcı. İki saat öleceğim, doğacağım, milleti izleyeceğim. Yok yapacağınız oyun. Bir de şey güzel, sürekli aynı silahları seçmek zorunda değiliz. Ee, öldükten sonra kendi seçimini yapıyor. O da güzel tabii. Abi yemin ederim bak, oyunda ya hile var ya da ben hakikaten çok kötü oynuyorum ya. Ya bu adamlar nasıl bu kadar profesyonel hale gelmiş ben anlamadım ki. Nasıl sen öldürdün onu? Ya siktirsin gitsin abi, benim öldürdüğüm adam millete veriyor ya. Böyle bir şey yok. Bak yine ben, ben sıktım o adama. Ya bir tane kurşun gitse bile bana K S yazması lazım. İki tane adama veriyor. Resmen ölüm ölüyorum amına koyayım ya. Sinirlerim bozuldu. Oynayamıyorum ben bu oyunu. Oynamayacağım. Beğenmedim. Yani şurada bir tane eleman var. Ha, oradan arkadan bir atış yapalım bari de. Bir tane yani ananın on iki canı kalmış ama lan. on iki can. O adam bana ama kafama attı. Yo. Yuh. Yuh, beni oradan nasıl gördün? Hayvan herif. Ha, şuradan. Allah, bir tane adam aldık. Onu da şeyle canı eksiltirmiş. Öyle aldık yani. Yoksa alamıyordum herhalde. Al. Aldım seni de. Bunu kapışma. Annene küfür etmek istemiyorum. Tam kafadan yedim bu arada hakikaten. Allah! Kulenin yanında doydum ya. Adamın adamın dört canı vardı. Öldüremedik. Şuradan biri sıkıyor. Arkamdan da biri sıkıyor. Ya bu kulun kulun sürekli olarak buraya çıkıyor. Kulun ne var burada? Bok mu var amına koyayım? Ne var yani? <laughs> Çok komik. Oyun arada bir donuyor. Al işte. Ananı bacını. Evet, beni oyunun üçüncü atışı. Yapacak bir şey yok. Yani oyunda biraz performans olarak biraz sıkıntı var. Ee, onun haricinde yani normal. Üçüncü kez çünkü atıldım oyundan. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Umarım zevk almışsınızdır. Beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
As the bridges were falling down, in the midst of endless time, we have built along this line, built our empire.